Konya'nın Beyşehir ilçesinde direksiyonun kilitli olup olmadığını kontrol ettikten sonra park halindeki motosikleti çalan hırsız bir iş yerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Şehit İbrahim Bey Caddesi'nde park halindeki motosiklet akşam saatlerinde şapkalı ve maskeli kişi tarafından çalındı. Motosiklet sahibi Ahmet Türk, çevredeki bir iş yerinin güvenlik kameralarınca kaydedilen hırsızlık görüntüleriyle polise başvurdu. Görüntüler incelenince hırsızın önce kalça hareketleriyle direksiyonun kilitli olup olmadığını kontrol ettiği, ardından motosikleti iterek götürdüğü tespit edildi.
Direksiyon kilidini yokluyor. Açık olduğunun farkına varınca motoru kendi malı gibi alıp gidiyor. Biz de sabah karakola gittik, şikayetçi olduk. Arkadaşın az buçuk tespit etti komiserimiz veya polis ekiplerimiz. Arkasına düştük. İnşallah bugün yarın bir haber bekliyoruz.
Polis motosikleti çalan hırsızın peşinde.